Teknik direktör yapmış olduğu açıklamalara baktığımızda özellikle e, hani Abdullah Hoca'nın diğer maçlardaki basın toplantısında hep kaliteden bahsediyordu. Hı hı. Kaliteyi ortaya çıkarmamız gerektiğini bahsediyordu. Ama şu anda tamamıyla sonuca odaklı bir oyun oynatan bir Abdullah Hoca izliyoruz. Yani evet, üç puan çok önemli bir üç puan. Hı hı. Ankara istediği kadar kötü olsun, her zaman zorlu bir deplasmandır. Ama e, oynanan futbol ilerisi için bir ışık verdi mi? Hayır. Vermedi. Yani Trabzonspor'un bence bu oyuncu kalitesi çok daha kaliteli bir futbol ortaya <coughs> koyabilir. Koyması da gerekiyor. Ama düşünce sadece işte disiplinli oyun dediğiniz zaman tamamıyla şeye geliyor, savunmaya geliyor.
İşte savunma zaaflarından endişe ettiği için teknik direktörler.
Ama bunu gidermesi gerekiyordu. Şimdiye kadar gidermesi gerekiyordu.
Hmm.
Yani Trabzonspor sahaya çıktığı zaman, özellikle dünkü müsabakayı izlediğimizde herhangi bir varlık gösteremeyen bir Ankaragücü'ne karşı siz hani topu rakibe bıraktınız. Ankaragücü sizden daha fazla topa sahip oldu. Bu olmaması gerekiyor.
Abdullah, Abdullah Avcı'ya sordular onu. Ee, biz aslında bırakmadık, rakip aldı bizden. Topu aldı. Yani diye cevap verdi.
Yani
Yani orta alanda. O gün abi.
<laughs> yani ne?
Teknik direktör gitmiş, yeni teknik direktör gelmiş, takımı şampiyon yapmış bir isim.
Hayır.
Tabii tartışılıyor, bir sürü oyuncu onunla beraber, Abdullah Hoca ile beraber çalıştı da.
Ben bak ben
Şimdi gelmiş sezon sonuna kadar bu şekilde.
ben Abdullah Hoca'nın Abdullah Hoca'nın bak bir şeyi bir tamamlayalım.
Tamam tabii ki.
Abdullah Hoca'nın Başakşehir'de oynattığı futbolda biliyoruz.
Hı. Doğru.
Değil mi?
Tamam.
Yani çok daha tempolu, çok daha çabuk, çabuk geçiş oyunları yapan bir takıma karşı şey yaptı bunlar. O takımın içerisinde bunları. Biz geçmişti veya şampiyon yaptık, ona bir şey demiyoruz.
Tamam.
Bugünü konuşuyoruz. Şimdi bu iki tane şeye baktığımızda e, bugünkü futbol bu olmaması gerekiyor diye söylüyorum.
Yani elimdeki malzemeyle ben daha iyisini yapmak için zamana ihtiyacım var veya kadroyu ona göre oluşturmam lazım diyor teknik direktör.
Ama elinizdeki malzeme... Ha burada bak şu da var. Mesela
E, diğerleri de diyor ki Abdullah Hocam bir sürü oyuncuyu sen almadın mı diye cevap veriyorlar. Ama işte sonradan geliyorsun, yine de ara verdi.
şu da var Serkan. Her şeyi teknik direktöre yüklemek de yanlış.
Kime yükleyelim abi?
Oyuncuya yükleyeceksin. Hı. Şimdi Beşiktaş'ta Rıza Hoca geldi. En iyisini yapmaya çalıştı. Bu kadar. Elindeki malzeme o.
Hı hı.
Bu kadar. Tamam mı? Ama saha içerisinde eğer üst düzey kaliteli futbolcular sorumluluk almıyorsa bir oyun ortaya çıkmaz.
Doğru.
Yani Beşiktaş'taki sorun bence teknik direktör değil. Futbolcular.
Yani
Yani bu dünkü Trabzonspor çok bambaşka bir oyun ortaya koyabilirdi ama koymadı mı diyorsun sen?
bence koyabilirdi. Bence koymadı.
Ha, temkinli gidiyor diye.
Yeterli gördü.
Hı.
Ama bu yeterli gördüğünüz yerde de gol yiyebilirsiniz.
Anladım.
Böyle bir rakibi yakalamışken, herhangi bir varlık gösteremeyen bir rakibi yakalamışken Trabzonspor olarak üzerine gidip iki üç yapmanız gerekiyor.